Öncelikle herkese merhaba. Ben Bursa'da otomobil fotoğrafçılığı yapıyorum. Bugün de sizlere bu işlerin nasıl yürüdüğünü göstermek ve ufak ufak tanıtmak adına bir vlog tarzında bir çekim yapmak istedim. Bugün Defender'la beraberiz. Defender'ın üzerinde bir body kit var. Normalde çok fazla bulunmayan bir body kit. Göğüs aparatını taktım. Birazdan telefonu buraya bağlayacağım. Açımızı buraya alacağız. Sizlere bir Reels videosunu ve fotoğraf çekiminin nasıl gerçekleştiğini göstereceğim. O zaman ufak ufak geçelim. Evet, şimdi öncelikle aracın dış görüntüsünü almak için e, geniş açı lensime geçtim. Gimbal kullanmıyorum, o yüzden tutabildiğim kadar sabit tutmam lazım. Yavaş bir şekilde ilerliyorum. İlk görüntü tamam. Daha sonrasında detay görüntüsü almak için birazcık yakınlaştırıp yine aynı şekilde soldan sağa doğru yavaş yavaş ilerliyorum. Ee, jantın detayını almak için şöyle şu tarafa doğru bakalım. Şöyle birazcık eğilelim. Netlememi ayarladım. Polarizemi kontrol ediyorum son kez. Aynı şekilde soldan sağa doğru yavaş bir şekilde bitirdim. Ondan sonra iç mekana geçiyorum. İç mekanda direksiyon, gösterge detayı, e, vites kısmı, multimedya kısmı detay olarak alabiliriz. Netlememi ayarlıyorum. Kaydıma giriyorum. Aynı şekilde. Bütün videoları fark ettiyseniz aynı yöne doğru ayarlıyorum. Yani soldan sağa doğru. Bütün bir sekansın aynı yöne doğru dönmesini istiyorum. İçeride bilmiyorum görüyor musunuz, güzel bir detay var. Onu alalım. Hemen polarizemi ayarladım. Başlıyorum. Tamam. Son olarak içeride multimedya detayını çekip daha sonra arka görüntüye geçebiliriz. Multimedya ekranında da yani bu şekilde kalsa olur. Yine son kontrolleri de yaptıktan sonra tamam. Bence bu tamam, gidebiliriz o tarafa doğru.
Şuradan fotoğraf çeksene sen. Ya da çekme ya da.
Değil mi? Arka plan çok temiz değil.
Geçeyim konuları çünkü siz daha çok gençsiniz. Bunlar çok önceden yapıldı. Şöyle kısaca geçeyim. Örneğin
Şimdi arkadan bir açı bakacağım. Nasıl olmuş bilmiyorum. Şu şekilde bir şey denesek. Polarizemi ayarlıyorum. Birazcık parlaklık açacağız. Şimdi biraz yukarılara çıksam. Şuradan. Ama lensimi değiştirmem lazım. Bu lensle çok istediğim gibi değil. Güzel abi. Lensimi değiştirirsem çok daha güzel olacak.
elli milim lensime geçtim. F bir sekiz. E, diyaframı çok daha yüksek. Diğer lensim kit lens olarak geçiyordu zaten. Şimdi bir de bununla bir bakalım. Hemen bir sekize alıyorum. Polarizemi de ayarladım. Şöyle birazcık çömeleceğim. Şöyle bir tane de tam arkadan bir fotoğraf alalım. Yine polarizemi ayarlıyorum. Evet. Bence bu da gayet yeterli. Güzel.
Bakayım. Aynen. Çok iyi olmuş.
O zaman devam. Nasıl göstereyim size? Şu şekilde bir yere geldik. İleride koyunlar falan var. Böyle bir arazi. Şöyle arabayı güzel bir konumlandırırsak burada çok güzel fotoğraf çıkar. Arkadan. Arkadan vurdu. Arkadan vurmak suç mudur?
Lan! Lan! Arkadan vurdu. Arkadan vurdu. Gelsin paralar. Arkadan vuran suçlu mudur?
Harika ya. Bu taraftan.
Koyunlar gitmeden çabuk.
Yapıştıracağız bunu. Biraz daha şöyle gidersem. Gidiyorlar. Nereye gidiyorlar? Yola iniyorlar. Sanırım şuradan gidecekler. Yok, onlar aşağı.
Şuraya atalım mı arabayı? Şu araya ya da şuraya.
Orası değil de sanki şurası daha temiz gibi duruyor ya.
Hmm.
Şu gölge olan yere soksak. Tamam.
Geri geri mi atayım, ileri mi atayım?
Geri geri gir ya. Bence direkt dümdüz gelsen her türlü girersin oraya. Şimdi buradaki çekimimizi bitirdik. Zaten çok fazla bir karar almadık. Arkada e, koyunlar geçerken birkaç poz aldık. Şimdi oradan geri geri gelecek. Şu ağaçlık alanın arasına sokalım diye düşünüyoruz. Gölge. Orada güzel bir şeyler alınabilir. Araç da yükseltti bu arada. Şimdi şöyle birazcık dolanayım. Egzoz uçları falan çok güzel duruyor ya. Çamurluklara bakar mısınız? Çok büyük. Yalnız araba deli gibi toz oldu. Gece tekrar çekimimiz var ve tekrar yıkamak zorunda kalacağız.
Yaklaşma açısı kurtarıyor mu?
Sen gel. Camın açık kalsın istersen söyleyeyim. Gel, şu anlık bir sıkıntı yok, kurtarıyor. Aynen gel gel, problem yok. Sollu ileri gitmen lazım. Şu an arkanda şey var. Yükselti var. Tam tam sağlı geriye gir artık abi. Gayet güzel. Şimdi istediğimiz şekilde arabayı konumlandırdık. Kamera ayarlarımı ben yine bir kontrol edeyim. Bence gayet güzel ya. Çok güzel duruyor. Bir tane düz alalım. Şimdi şuraya girebilirsem aşağıdan bir poz. Hemen lensimi değiştiriyorum. Çünkü burada geniş açı fotoğraflar sanki daha güzel olacak gibi. yirmi sekiz yetmişe geçiyorum.
Çok güzel. Tam yandan. Arka açısına bakacağım. Arkadan da burada bir iki poz alayım, sonra şey yapalım. Sen böyle ufak ufak yavaş yavaş gel. Hani ben arkası hareketli çekim yapıyorum ya. Onu mesela burada alabiliriz. Çok güzel olur. Tam yan açıdan alırım buradan. Çok değil. beş on kilometre yavaş yavaş gitsen yeter.
Tamam tamam anladım.
Şöyle arka açıya bakayım. Şu taraflardan. Tam arkadan da. Zaten yukarıdan da güneş vuruyor. Kötü oluyor. O şeyi yapalım burada. Sen geri geri git abi. Oradan yavaş yavaş gel. Ben o sırada nereye girmiştim? Şuraya girmiştim sanırım. Bakalım. Aynen. Biraz daha hatta. Şuraya girersem. Şimdi bir bölü yirmide alalım. F değerimiz onda. Abi çok iyi. Süper. on numara. Çok çok iyi.
Aynen çok iyi olur. <laughs>
Direkt kapak fotoğrafı abi bu arada. Net yani, çok iyi.
Ee, arıya at.
Bayağı iyi ya. Of. Çok içime sindi o fotoğraf ya. Bir daha bakacağım. Çok iyi ya. Evet, arazi çekimlerimizi bitirdik. Şimdi toza toprağa girdiğimiz için araç çok fazla kirlendi. Buradan arabayı yıkamaya geçeceğiz. Arabayı yıkadıktan sonra da bir gece çekimi yapmayı planlıyoruz. Gece çekimi için de artık güzel bir mekan bulacağız. Ee, o zaman bir sonraki çekimde görüşmek üzere.